Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Perşembe. Yeni oyuncuların günü. İndir diyoruz. Güncellemeyle devam ediyoruz. Yeni sezon geldi bugün biliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar tam kaç? kırk dakika önce ben ameliyathanede uzanıyordum. Evet, ameliyattan çıktım, direkt geldim videoya. Ee, baş parmağımda, sol ayağım baş parmağında şey varmış. E, tırnak batması varmış. Tırnağı kökten çektiler kral. Ve onun üzerine çıktım, buraya geldim. Çok canım yandı. Çok içim acıdı. Ona rağmen, her şeye rağmen karşınızdayım. Video için geldim.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Geçmiş olsun niyetine hemen herkes videoyu beğensin. Ben anlarım kardeşim. Yeni gelen oyunculara geçelim. Yeni değil, geri gelmişler. Vieira, Bergkamp, Gilberto Silva. Vieira yanlış zamanda gelen doğru adam mıdır? Doğru zamanda gelen yanlış kart mıdır? Tartışılır. Uymadık yeni hesapta ama bilmiyorum. Bu kartı diğer kartı aynı kartı gelmiş zaten. Bir fark yok. Yani Patrick Vieira yok edicidir. Ayağı kuvvetlidir. İçeri bindirmesiyle sol ayak şutuyla gelmiş. Hoş geldin çiçeğim. Ulan iki bin yirmi bir Vieira'sı. Aga be, ne özledim lan seni.
Evet.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Arkanda Campbell, önde Vieira, Aga ve Matthews Gerrard ya da Matthews Beckham gibi. Hocam Dennis Bergkamp. Tabii ki hiçbir zaman istediği verilmeyen adam. Sen de hoş geldin çiçeğim. Sen de hoş geldin. Hop. Evet, Bergkamp çalımı zaten biliyorsunuz bunu abi. Nice. Güzel piyasayla gelmiş. Güzel hareketlerle gelmiş baba Dennis Bergkamp'ta. Gilberto Silva çıkar karşınıza. Hocam Gilberto Silva'nın müdahaleleri çok daha tatlı iş ya. Bununla Vieira'yı karşılaştıracağım. Farklarını çok fazla merak ediyorum. Bunun da bir golü var. Evet, ayağı en azından bir tek iyi olarak gelmiş. Çarpı diyelim baba. Çıkalım buradan. on bin G P'mizi aldık. Hemen burada bunu aldık. Arsenal. Aa, Arsenal oyuncuları gelmiş. Oha, e-futbol puanı geldi. Aa, Allah bereket versin kral. Şöyle baktık. Şunları bir alalım ya. Bunları severim ben. Ben bedavanın hastasıyım. Tamam, altı bin altı yüz My Club'ımız oldu karşım. Onun üzerine şurada bildirimlere bir tıklayalım. Ne var ne yok. Bilinen sorunlar diyor kardeşim. Sorunları çözmüşler. Ee, çalışmamışlar bugün arkadaşlar. Ben okudum. Hikaye hiçbir çalışmamış. Yatmış Konami yetkililer ama şu Arsenal'ı ben merak ettim. Şuradan top açılım hakkım var gerçekten. Vay, bedava epik açılımı gelmiş.
Oo, Allah razı olsun kardeşim.
Oğlum çok iyi lan. Bedava epik açılımı demek dünyanın en güzel şeyi demektir bu arada ha. Vallahi belki bedavadan çıkarırız. Ve Pilotvikler gelmiş. Aha, doksan dokuzluk bir Haaland ne demek? yüz iki olur. Haaland dört gol attı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ee, Unai Simon, Elliot, Laurent, Brahim Diaz, Thiago Silva. Brahim demişken dün Joselu Dangala nasıl goller attı ya. Suarez, Boscagli, Paulinho, Minamino, Porto. Galatasaray'da en azından bir Icardi Icardi gelseydi gülüm be. He? Hocam şöyle çarpı. Oha, Türkiye'nin kendisi gelmiş lan. Pardon.
Türkiye'nin kendisi gelmiş. Özür dilerim hocam. Şöyle baktık. Kimler gelmiş hocam? Livakovic, Torreira, Pepe, Buska, Porozo. Hocam ne Özcan'dı lan? Barış Özcan. O YouTuber'dı lan pardon. Hocam Balkovec, Onur Bulut gelmiş. Ondan sonra neydi lan? Yatal diyordu Arda buna. Yusuf Atal mıydı? Öyle bir işte. Taylan gelmiş hocam. Gaş gelmiş. Çok daha güzel oyuncular gelmemiş. San- sanırım bir toplama liste gelmiş gibi bir hissiyatla verdi bana. Onun dışında bunlar zaten var. Şunların fulallerine bir bakalım olmayanlar için. Üçü de bende var bunların biliyorsunuz. Oynat bakalım. Hocam bu Arsenal'ların yanına gelen oyuncular kim önce ona da bakmak istiyorum ya. Şöyle bir geldik. Hocam Ruben Dias oynatır bak da David eh eh En-Nesyri eh eh Endo tamam. Teşekkür ederim, bu kadardı. Patrick Vieira'ya bir gelelim abi. Şurada I'ya basın bakın. İ'ye basınca Vieira ortaya çıkmaz. I. Şöyle geldik hocam, Patrick Vieira'nın şu kartı yine en üst seviye dedik. Hocayı seksen sekiz yaptık. yüz ikiye çıkan bir Vieira. Defansif katılım, farkındalık, agresiflik inanılmaz. Fiziksel temas inanılmaz, dayanıklılık inanılmaz ama bu etkiyi bu sene vermiyor bu adam. Vermiyor. Vallahi de vermiyor. Çok kalbim kırılıyor.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Şöyle Dennis Bergkamp'a geldik. Tıkladık hocam. Bergkamp'ın bu kartı mı? Değil abi. Bergkamp'ın hangi kartı? Şu kartı. En üst seviye dedik. Kocayı fullledik. Bunu da fullledik. yüz ikiye çıkan Bergkamp var. Ofansif farkındalığı çok iyi. Kontrol. Oo, boşluk kollayan Bergkamp gelmiş ama. Aa, öbürden boşluk kollayan. O zaman niye oynatmıyorum lan ben? Ama hızı yavaşmış ha. Bergkamp'ı ama oynatabilirim abi. Ee, hepsi güzel. Bitiriciliği çok iyi. Farkındalığı çok iyi. Yani O S'de oynatsan çok çiçek gibi bir O S olur. İleriye yardımcı olur. Ve Gilberto'ya da gelelim kardeşim. Gilberto Silva yanlış kart, şu kart en üst seviye dedik. Ön libero olarak gelmiş. Ön liberolar daha hoşuma gitmeye başladı. Defansif özellikleri inanılmaz. Ön libero ile yok edicinin farkını söyleyeyim size arkadaşlar. Bunu bilenler zaten biliyor. Bilmeyenler için hızlı bir şekilde. Ön libero'nun ileriyle hiçbir işi yoktur. Siz kaçırmadığınız sürece hiçbir şekilde bu adam ileri gelmez. Beşinci bir defans oyuncusu gibidir. Defans oyuncusu ileri gitse onun açığını kapatır. Adam gibi adamdır. Yok edici ise içeride patlama yaratır. Orta sahayı domine eder. İleri de çıkabilir, forvete de geri de gelebilir. Ama yok edici ileri çıktığında arkada boşluk verebilirsin. Ama ön libero'nun öyle bir derdi yok. Ama yok edici de çok daha fazla şey yapar. E, topa müdahale eder. Vieira ile bunu karşılaştırmak istiyorum abi. Patrick Vieira'ya geldim. Şöyle tıkladım. En üst seviye dedim. Karşılaştır dedim. Şöyle hocam hocaların hepsini aldık. seksen sekiz yaptık. Ofansif farkındalıkta Vieira daha iyi. Top sürmede Vieira daha iyi. Paslarda Vieira daha iyi. Top tutmalarda şey daha iyi. Gilberto Silva. Onun dışında duran toplarda Gilberto daha iyiymiş. Kafa, defansif farkındalık, defansif katılımda çok çok daha iyi olan bir Gilberto var burada. Agresiflikte Vieira bir tık daha agresif. Agresifin ama top kaybı yapma durumu da var. Faul yapma durumu var.
Şut gücünde garip bir şekilde hocam Gilberto daha iyiymiş. Hızlanmada Vieira'nın müthiş bir farkı var. Dengede farkı var. Fiziksel teması farkı var. Sıçramada ise Gilberto. Dayanıklılıkta da hemen hemen aynı. Yani ikisi de sizin işinizi görebilir. Bu üç oyuncu da bende var. Şu iki tane ücretsizi açacağım abi. Şuradaki Haaland'ı çok merak ediyorum. Haaland içine top açımı yapacağım. Şu ücretsizden bir gelir mi lan? Ücretsizden yok hocam. Kim geldi lan? Olise diye bir adam geldi. Bir tane de hadi ücretsizden çıkarsam var ya. Vallahi çiçek gibi olur. Lan ücretsizden çıkarmış olmak istiyorum ya. Yok. Gene gelmedi. Hem havai fişek bile yanmadı. Demek ki altmışlık bir oyuncu mu geliyor? Niye havai fişek bile yanmadı lan? Çok çirkin oldu. Saliba gelmiş, seksen ikilik Saliba. Tamam, buradan çıkıyoruz. Bu üçü de bende var arkadaşlar. Şuradaki hedefimiz tekrar bakalım. yüzde yüz bu Haaland'ı denemek istiyorum. Benim hesabımda Haaland yok. Onun üzerine burada daha çıksa müthiş olur dediğim bir oyuncu yok. Ama deneyebilirim yani. Elliot'u falan deneyebilirim. Ama buradaki tercihim, tek tercihim Erling Haaland. Şu hesapta Haaland lazım. Bu Haaland bizi mutlu eder mi? Gidiyoruz bakalım kardeşim. Nereye doğru gidiyoruz? Eskiden ülkelere giderdik böyle yirmi birde çok daha eğlenceliydi.
Mu böyle çekip giderken.
İlk gelen oyuncu Minamino gelmiş kardeşim. Minamino. Minamino sol kanat. İş yapar mı ki bu sol kanatta? Yerin ortası var mı? Hangi ayaklı? Sağ ayaklıymış. Gezici kanat sevmem. Verimli kanat daha iyi abi. Vallahi verimli kanat daha iyi. Dış plase var. Yerin ortası bile yokmuş Minamino. O yüzden ben şeyi daha çok seviyorum. Verimli kanatları. Haaland için tekrar geliyoruz. Haydi. Bir Erling Haaland ver bize. Bir mutlu et be. He, olmaz mı be Konami? Olmaz mı be bebeğim? Gönder bize. Erling Haaland geldi. Yes. Oğlum çiçek gibi oldu bak. Haaland'ın gelmesi inanılmaz oldu. Çünkü bize gerçekten Haaland yok. Koskoca hesabın bir Haaland eksiği var. Ya çok merak ediyorum özelliklerine. Bir bakabilir miyim? Aslında şeyde bakayım. Takım içinde bakayım özelliklerine. Ne kadar yükseliyor. Tamam. Burada aç yok ya. Açmam diğerleri için. O oyuncu skill'i neymiş lan onun? Ha, hava üstünlüğü. Tabii havada üstün abi. Erling Haaland diyorsun. O zaman kafa vuruşunda merak ederim. Şöyle geldim baba kadroya sırala. Alınmaz arası. İlk defa pilot liglerde istediğim bir oyuncu çıktı lan. Kimin yerine oyna koyayım bunu? Şimdilik Puyol'un yerine gel. Oha! Oha! Oha, yüz üç mü? Şaka mısın sen lan? yüz üç Haaland ne demek lan? Oğlum pot yüz üç pot mu gelir lan? Oha! Oğlum çok iyi lan. yüz üç pot geldi pot. Oğlum dile kolay. Aferin lan Konami. Böyle.
Böyle. Ha bunlar istiyoruz. Pilotliklerden de bize yüz üç vereceksin. Adam ol. Ha. Geçen hafta isyan ettiydim, hakkını vermiş. yüz üç Haaland. Oğlum çok şaşırdım lan. Ofansif farkındalık doksan üç. Bitiricilik doksan dokuz abi. doksan dokuz bitiricilik ne demek lan? Onun üzerine hız doksan, hızlanma seksen dört. Iy, müthiş. Şut gücü doksan dört. Fiziksel temas doksan dört. İnanılmaz. Hocam zayıf ayak yeteneği yüksek ama hiç kullanmazmış. Şutu artmış. Hocam artı üç artıyormuş ha. Maşallah maşallah. Kafa, uzak mesafe plaseyci, yükselen şut, uzun mesafe şut çekme, akrobatik bitiriş, topuk hareketi, gelişine şut, penaltı uzmanı, hava üstünlüğü, mücadele ruhu olarak gelmiş. He, akrobatik bitiriş. O zaman süper yedek değil. Buna süper yedek de çıkarılabilir ama ilk yarıda oynatır ya. Haaland diyorsun abi, yüz üç Haaland. Ek beceri eklenemiyor buna. O yüzden süper yedek çıkartılmayacağı için yani ilk yarı ya da ikinci yarıda her türlü işimizi çözer ya. Oğlum yüz üç pot mu olur lan? O kadar şaşırdım ki yüz üç Playoff iki. Vallahi billahi. Üf be. Güzel. Severse Konami, senden bunu istiyoruz abi. Vallahi billahi senden bunu istiyoruz. Senden tek ricamız bu. Hani bizim biriktirdiğimiz MyClub'larda işe yarasın. Yani doksanlık Pilot Week verme bize. yüz üçlük ver, yüz ikilik ver. Yani ufak tefek paralara da güzel hesaplar dizelim. Aferin Konami. Tebrik ederim. Geçen hafta anana sövüyordum. Bu hafta da tebrik etmeyi bilirim. Ben böyle bir adam. Yiğidi öldür hakkını ver. Mük oldu. Elimize kolumuza sağlık. Hemen videolarda gelir. Siz çıkarabildiniz mi Haaland'ı? Kimlere çıkardınız yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bu Haaland'ı kaçırmayın derim. Videoyu beğenseniz like'ta abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.